Oyuncu Barış Kılıç önceki gün Bebek'te görüntülendi ve isyan etti arkadaşlar. Özellikle de internetten tiksiniyorum, nefret ediyorum açıklamalarında bulundu. Diyor ki e, oyuncu, bunu bir e, yanlış haline gelmesi çok itici. İnsanlar deprem bölgesine yardım yapıyor. En azından buna saygı duyun. Bunu e, yarış haline getirmek çirkin. Bu süreçte sosyal medyadan iğrendim demiş. Gerçekten de sosyal medyada yardım yapan insanları sanki bunu gösteriş için yapıyormuş gibi e, göstermek ya da yardım yapan insanları yaralamaya çalışmak. Biliyorsunuz Haluk Levent'e de bu yapılıyor, biliyorsunuz fazla bir mobbing altında. Gerçekten anlamak mümkün değil. Bir şeyleri illaki birilerine gösteriş olsun diye yapmıyor insanlar. Dizi oyuncuları bu konuda eleştiri alıyor, sosyal medya fenomenleri eleştiri alıyor. Bu eleştirilere isyan etmiş. O yüzden de sosyal medyadan iğrendim demiş Barış Kılıç. Sizce haksız mı? Son derece bence de haklı. Hayat devam ediyor belki ama yardımlarımızı da yapacağız, desteğimizi de olacağız.